Silent Hill. Adını duyduğun anda bile içini garip bir his kaplar. Bu sadece bir kasaba değil, aynı zamanda bilinçaltının, korkularının ve geçmiş travmalarının vücut bulduğu bir yerdir. 1999 yılında Konami tarafından piyasaya sürülen Silent Hill 1, korku türüne tamamen yeni bir bakış açısı kazandırdı. Resident Evil'ın biyolojik korkular üzerine kurulu yapısının aksine Silent Hill, psikolojik korkuya odaklanarak oyuncuların bilinçaltındaki en derin korkularıyla yüzleşmelerine neden oldu. Bu videoda Silent Hill 1'in tüm hikayesini detaylarıyla anlatacağız. Sadece ana olayları değil, mekanların arka planını, tüm bulmacaların nasıl çözüldüğünü, yaratıkların psikolojik anlamlarını, alternatif sonların detaylarını ve kasabanın geçmişine dair derinlemesine bir analizi bulacaksınız. Bu yolculuk kolay olmayacak. Tıpkı Harry Mason gibi biz de bilinmezliğe adım atıyoruz. Hazırsanız sislerin içine doğru ilerleyelim. Bölüm 1. Kaza ve Sisli Kasabaya İlk Adım. Harry Mason, 7 yaşındaki evlatlık kızı Cheryl ile birlikte arabayla Silent Hill'e doğru yol almaktadır. Cheryl, garip bir şekilde bu kasabaya gitmek istemektedir. Sanki bir şey onu buraya çağırıyordur. Ancak sislerle kaplı yolda ilerlerken aniden yolun ortasında bir kız figürü belirir. Harry direksiyonunu kırar ve bir kaza geçirir. Bayıldığında Cheryl kaybolmuştur. Harry uyanıp arabadan çıktığında Silent Hill'in yoğun sisle kaplı, terk edilmiş gibi görünen sokaklarını keşfeder. Kasaba sessizdir ama garip bir şekilde havanın içinde tuhaf bir huzursuzluk hissedilir. Cheryl'ın adını haykırarak sokaklarda ilerler. Yerde kan izleri vardır ve birisinin sürüklenerek götürüldüğünü gösteren izler Harry'yi dar bir sokağa yönlendirir. Alternatif Silent Hill ile ilk karşılaşma. Harry dar bir geçitten geçer ve kendini çöplerle dolu, giderek kararan bir sokakta bulur. Duvardaki paslı lekeler, zemindeki kan izleri, ortamın atmosferini bir anda değiştirir. Birkaç adım daha attığında havanın giderek koyulaştığını ve normal dünyanın yerini metalik, paslı bir versiyonuna bıraktığını fark eder. Zeminde kanlı bir sedye vardır. Yaklaştıkça üzerine işkence edilmiş bir bedenin bağlandığını fark eder. Panikle geri çekildiği anda aniden yaratıklar etrafını sarar. Bunlar küçük ama grotesk figürlerdir. Ellerinde bıçaklar vardır ve çığlık atarak Harry'e saldırırlar. Harry kaçmaya çalışır ancak dar koridorlar yüzünden kapana kısılır. Yaratıkların bıçak darbeleriyle yere yığılır ve her şey kararır. Cybil Bennett ve gerçek dünyaya dönüş. Harry gözlerini açtığında kendini bir kafede bulur. Karşısında Brahms kasabasından gelen polis memuru Cybil Bennett durmaktadır. Cybil, iyi misin? Buraya nasıl geldin diye sorar. Harry hatırlayabildiği kadarıyla yaşadıklarını anlatır. Ancak Cybil, Harry'nin bahsettiği yaratıkların varlığını reddeder. Ona göre kasaba boş ve garip bir sisle kaplıdır. Harry, Cheryl'ı bulmak zorunda olduğunu söyler. Cybil, ona kendisini koruması için bir tabanca verir ve kasabada dikkatli olmasını tembihler. Daha sonra bu kafede birkaç önemli eşya buluruz. Bunlardan biri radyo, diğeri el feneridir. Radyo garip bir frekansta ses çıkarır. Sonradan anlarız ki bu radyo yaratıklar yaklaştığında statik ses yaymaktadır. El feneri karanlık alanları aydınlatmamızı sağlar. Ancak yaratıkların bizi daha kolay fark etmesine neden olur. Harry kafeden çıktıktan sonra sislerin içinde Cheryl'ı gördüğünü sanır ve peşinden koşmaya başlar. Cheryl uzaklaşarak Midwich İlkokulu'na doğru gider. Bölüm 2.
Midwich İlkokulu, çocukluk travmalarının kabusu. Harry okula girdiğinde Midwich İlkokulu'nun ürkütücü bir sessizlik içinde olduğunu fark eder. İçeriye adım attığı anda tahtaya yazılmış rahatsız edici mesajlar, boş sınıflarda bırakılmış defterler ve kırık oyuncaklarla karşılaşır. Okulda ilerledikçe çocuk sesleri duyulmaya başlar. Ancak bu sesler mutlu ve neşeli değil, hüzünlü, ağlamaklı ve fısıltılarla doludur. Duvarda eski gazeteler vardır ve bunlardan birinde bir kız çocuğunun okulda zorbalığa uğradığına dair imalar vardır. Bu, Alessa Gillespie'nin çocukluk travmalarına işaret etmektedir. Grey Children, Alessa'nın kabusları gerçek oluyor. Koridorlarda ilerleyen Harry aniden karanlık çökmeye başladığını fark eder. El fenerini açtığında gölge gibi hareket eden küçük figürlerin kendisine doğru yaklaştığını görür. Bunlar Grey Children olarak bilinen yaratıklardır. Bu yaratıklar Alessa'nın çocukken zorbalığa uğramasını simgeler. Sırtlarında derin kesikler vardır ve bıçak taşıyor gibi görünürler. Ancak aslında kendilerini korumaya çalışıyorlarmış gibi bir halleri de vardır. Harry bu yaratıklardan kaçarak okulun farklı odalarına girer ve bulmacalarla karşılaşır. Bulmaca, piyano şifresi. Harry bir müzik odasına girer ve eski bir piyano bulur. Ancak bazı tuşlar basıldığında ses çıkarmaz. Duvardaki bir nota kağıdında şu şiir yazılıdır. Beyaz kuş en yüksekten uçar. Siyah kuş yere en yakın durur. Kırık kanatlar susar ama bir melodi yine de duyulur. Bu bulmacanın çözümü çalışmayan tuşlara basarak belirli bir melodi çalmaktır. Bu Alessa'nın çocukken sessiz ve yalnız kalmasını, müzikle kendini ifade etmeye çalışmasını temsil eder. Bulmaca tamamlandığında gizli bir anahtar ortaya çıkar ve Harry okulun daha derinlerine iner. Alternatif okul, karanlığın hakimiyeti. Okul bodrumuna inen Harry bir jeneratörü çalıştırır. Ancak bu işlemi yapar yapmaz ortam aniden değişir. Alternatif Silent Hill yeniden ortaya çıkar. Daha fazla yaratık belirir. Okulun içi metal duvarlarla, kanlı lekelerle ve çığlık atan seslerle doludur. Harry okulun en karanlık noktalarından birinde Alessa'nın gölgesini görür. Ancak bu gölge aniden kaybolur. Bölüm 3. Alchemilla Hastanesi. Korkunun kaynağı. Harry, Midwich İlkokulu'ndan çıktıktan sonra bir sonraki ipucunu takip ederek Alchemilla Hastanesi'ne gider. Burada Lisa Garland adında bir hemşireyle tanışır. Lisa nasıl buraya geldiğini hatırlamamaktadır ve korkmuş görünmektedir. Harry burada neler oluyor diye sorar. Lisa ise bilmiyorum ama burası artık hastane değil diye cevap verir. Lisa, Harry'e bu hastanenin eskiden gizli deneyler yapılan bir yer olduğunu anlatır. Ancak daha fazla konuşamadan aniden bir baş ağrısı hisseder ve kaybolur. Puppet Nurses, kabusun yeni yüzü. Hastanenin karanlık katlarına inen Harry karşısında ürkütücü hemşireleri bulur. Bunlar Puppet Nurses olarak bilinir. Yüzleri bozuk, hareketleri sarsak ve bilinçsizce saldıran figürlerdir. Bu yaratıklar Alessa'nın hastanede bilinçsiz bir şekilde tutulmasını ve burada maruz kaldığı işkenceleri temsil eder. Harry hastanede ilerledikçe mekanın gittikçe daha rahatsız edici hale geldiğini fark eder. Daha önce terk edilmiş gibi görünen koridorlar giderek kanlı sedyeler, tıbbi ekipmanlardan sarkan et parçaları ve karanlık duvarlarla dolmaya başlar. Harry'nin karşısına Doktor Michael Kaufman çıkar. Doktor Kaufman hastanede çalışan bir doktordur. Ancak Harry ile konuşmaktan kaçınır ve ona fazla bilgi vermez. Ancak gizli bir şeyler sakladığı bellidir. Harry hastane bodrumuna ulaştığında jeneratörü çalıştırır. Ancak jeneratör devreye girer girmez her şey değişir. Alternatif Silent Hill hastanesine geçiş gerçekleşir. Hastane artık tamamen paslı, metalik ve kanlı bir labirente dönüşmüştür. Duvarlardan sarkan et parçaları, etraftan gelen çığlıklar ve işkence görmüş bedenler görünmeye başlar. Puppet Nurses, Kukla hemşirelerin psikolojik anlamı. Alternatif hastaneye geçtikten sonra Puppet Nurses Harry'e saldırmaya başlar. Bu yaratıklar Alessa'nın geçmişte maruz kaldığı işkenceyi ve hastanede zorla tutulmasını simgeler. Alessa'nın annesi Dahlia Gillespie onu ritüel için kullanırken hastane personeli de bu sürece göz yummuştur. Hemşireler Alessa'nın acılarına kayıtsız kalan doktorları ve hastane çalışanlarını temsil eder. Bu yaratıkların sallantılı yürüyüşleri, tuhaf spazmları onların iradelerinin ellerinden alındığını gösterir. Harry hastanede ilerleyerek çeşitli bulmacaları çözer ve Lisa Garland ile tekrar karşılaşır. Lisa Garland ve gizli gerçekler. Lisa korkmuş bir şekilde Harry'e anlatmaya başlar. Bu hastanede bir şeyler yanlış ama buradan kaçamıyorum. Burası canlı gibi. Lisa, Alessa'nın hastanedeki hemşiresiydi. Ancak belli bir noktadan sonra zaman kavramını yitirmiş ve sürekli burada sıkışıp kalmış gibi hissediyordu. Harry daha fazla bilgi almak ister ama aniden şiddetli bir baş ağrısı hisseder ve bayılır. Uyandığında Lisa ortadan kaybolmuştur. Harry hastanede ilerlemeye devam eder ve en sonunda Alessa'nın anılarını içeren bir odayla karşılaşır. Alessa'nın geçmişi ve yaratıkların anlamı. Bu noktada oyuncuya Alessa'nın geçmişine dair ipucular verilir. Alessa, annesi Dahlia tarafından bir iblis çağırma ritüeline kurban edilmiştir. Tören sırasında ağır yanıklara maruz kalmış ve Alchemilla Hastanesi'nde gizlice saklanmıştır. Kasabanın alternatif dünyaya dönüşmesinin ana sebebi Alessa'nın çektiği acılar ve ruhunun ikiye bölünmüş olmasıdır. Buradaki yaratıklar Alessa'nın çektiği acıların fiziksel yansımalarıdır. Hastanenin giderek korkutucu bir hale bürünmesi Alessa'nın zihninin bir yansımasıdır. Harry hastanede ilerleyerek bir anahtar bulur ve başka bir ipucu onu Silent Hill'in bir diğer korkutucu bölgesine yönlendirir. Lakeside Amusement Park. Bölüm 4. Lakeside Amusement Park. Unutulmuş çocukluğun kabusu. Harry hastaneden çıktıktan sonra Lakeside Amusement Park'a doğru yol alır. Burası eskiden çocukların eğlenmek için geldiği bir Luna Park'tır. Ancak şimdi terk edilmiş ve çürümüş haldedir. Paslanmış dönme dolaplar, kırık atlı karıncalar, kanla kaplı maskot kostümleri, her yerden gelen çocuk kahkahaları ve ağlama sesleri. Alternatif evrene geçtiğinde her şeyin metalik ve ürkütücü bir hale dönüşmesi. Harry burada Cybil Bennett ile tekrar karşılaşır. Ancak Cybil artık kendinde değildir. Cybil'e ne oldu? Kritik karar anı. Cybil alternatif dünyanın etkisi altına girmiştir ve Harry'e saldırır. Burada oyuncunun iki seçeneği vardır. Birincisi Cybil'i öldürmek, ikincisi Cybil'i kurtarmak. Eğer oyuncu Cybil'i ateş ederse onu öldürür ve oyun farklı bir sonla ilerler. Eğer oyuncu oyunun başında bulduğu Aglaophotis adlı kırmızı sıvıyı Cybil'e kullanırsa onu kurtarabilir. Eğer Cybil kurtarılırsa Cybil Harry'e yardım etmeye çalışır ve onun yanında kalır. Oyunun iyi sonlarına ulaşmak mümkün olur. Eğer Cybil ölürse Harry, Cybil'i kaybetmenin üzüntüsüyle tek başına devam etmek zorunda kalır ve oyun kötü sonlara yönlenir. Twinfeeler, Alessa'nın korkuları büyüyor. Harry Luna Park'ta ilerlerken devasa bir tırtıla benzeyen Twinfeeler yaratığı ile karşılaşır ve savaşır. Twinfeeler, Alessa'nın çocukken maruz kaldığı zorbalıkları ve onun içindeki büyüyen korkuyu simgeler. Bu yaratık yenildikten sonra Harry kasabanın en korkunç noktasına ulaşır. Nowhere. Bölüm 5. Nowhere, gerçeklerin ortaya çıktığı yer. Nowhere yani hiçlik, Silent Hill 1'in en ürkütücü bölgesidir. Burası ne bir hastane, ne bir okul, ne de bir evdir. Tamamen Alessa'nın zihninin yarattığı bir mekandır. Burası Alessa'nın en korkunç anılarının birleştiği noktadır. Tüm mekanlar bir araya gelmiş ve iç içe geçmiştir. Bulmacalar en zor ve karmaşık hale gelmiştir. Harry burada son kez Dr. Kaufman ve Dahlia Gillespie ile yüzleşir.
Final Boss, Samael ve Alessa'nın kurtuluşu. Dr. Kaufman, Dahlia'nın planını bozar ve Aglaophotis sıvısını kullanarak iblisi ortaya çıkarır. Oyuncunun seçimlerine bağlı olarak farklı sonlar oluşur. İyi son, Alessa'nın ruhunu serbest bırakır ve Harry'e yeni doğmuş bir bebek verir. Kötü son, Harry iblis tarafından öldürülür ve her şey kaybolur. Gerçek son, Kaufman ölür, Dahlia kaybolur ve Harry kasabadan yeni bir bebekle ayrılır. Sonuç: Silent Hill'in gerçek anlamı. Silent Hill 1 sadece bir korku oyunu değil, aynı zamanda travma, kayıp, vicdan azabı üzerine bir anlatıdır. Kasaba insanların korkularını somutlaştıran bir yerdir. Alessa'nın çektiği acılar Silent Hill'in alternatif dünyasını yaratmıştır. Harry'nin mücadelesi bir babanın sevgisinin gücünü gösterir.